Şimdi Belçika'ya geldik. İlk Almanya'ya indik. Oradan da Belçika'ya geldik. Şu an evdeyiz. Ee, çok şey çekemedim arkadaşlar. Çünkü hep uçaktaydık zaten. Bir de kardeşim falan uyuyordu. O yüzden ses yapmak istemedim. Biraz biraz çekmeye çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videom ne olacak? Bir dahaki videom muhtemelen Belçika yolculuğu vlog yok. Belçika, Belçika'yı gezme videosu olacak. Sizinle Action'a falan gideriz. Bu şekilde olacak. Bunu bekliyorum. Arkadan sesler geliyor olabilir. Onları hiç takmayın. Gel, yeni gelmemizin heyecanı hepsi. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, yorumlar açıksa yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.